Oyunun sonu böyle mi bitiyor? Aga be, hayır ya. Lan sonu böyle olamaz. Sevdiği ihanet etmiş. Merhabalar arkadaşlar. Oyun Camiası kanalına hoş geldiniz. İlk defa gelenler için ben Hasan. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte oyunların gerçek sonlarına bakacağız. Yani finalini görmediğimiz oyunlar vardır muhakkak. Oynayıp oynayıp finalini görmediğiniz veya merak ettiğiniz oyunlar vardır. Bugün sizlerle birlikte onlara göz atacağız arkadaşlar. Mesela Subway Surf'ın hikayesi var. Ondan sonra Granny'nin var. Birçok oyunun sonunu göremediniz yani. Değil mi? Oynuyorsunuz oynuyorsunuz, bitiremiyorsunuz abi. Lan oyunun sonunda ne oluyor peki? İşte bugün bu sorunun cevabını anlatacağız arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı için like atıp abone olmayı unutmayın. Bak güzel kardeşim bak. Like atıp abone ol hemen.
Gel buraya. Her şey senin yüzünden oldu uzun. Kaçma dedim, dur.
Çok güzel. Teşekkür ederim like atıp abone olduğun için. Şimdi çok uzatmadan videomuza geçelim. Evet, tabii ki de arkadaşlar Bilgi kanalımızdan izleyeceğiz bu videoyu da. Bilgi Camiası'na teşekkür ederek videomuza başlayalım. <laughs> Kendime teşekkür ettim ben. <laughs>
Daha önce oynadığınız bir oyunun sonunda ne olacağını merak ettiniz mi?
Çok merak ettim ben.
Defalarca denersiniz ve artık zamanınızı boşa sarf ettiğinizi düşünürsünüz.
Bu kuş oyundan nefret ediyordum. Bitiremediğin oyun muhakkak vardır senin de.
Bu videomuzda çoğu insanın başaramadığı ve hiç görmediği 5 oyunun asıl sonlarından bahsedeceğiz.
Bu dinozor oyunun sonu da çok epik arkadaşlar.
Şimdiden herkese iyi seyirler.
Aa, Hayriye teyze. Hayriye teyzeyi hatırlayanlar like atsın bakalım. Kimsenin bilmediği 5 oyunun sonu bu. Hepsine bakacağız arkadaşlar. Hadi geçelim videoya.
Granny.
Hayriye teyze. Eskiler Hayriye teyze der.
Oynayanlar bilir. Yaşlı bir kadının sizi hapsettiği evden 5 günde kaçmaya çalışıyorsunuz.
Şu ev var ya.
Kaçmak için evdeki kilitli kapıyı açmak zorundasınız.
Hayriye teyze hemen enseliyordu abi, çok hızlıydı.
Kapının birden fazla kilidi olduğundan açmak ve anahtarları bulmak haliyle zor.
Dream. <laughs> Şu kapıyı açsaydık bitiyordu iş.
Bu nedenle oynayan çoğu kişi bitiremiyor. İşte Granny oyununun son sahnesi.
Sonu ben de merak ediyorum.
Kapıyı açmayı başardıktan sonra tüm hızla kaçıyorsunuz.
Aynen bir ton parça topluyorduk arkadaşlar kapıyı açmak için. Anahtarı alıyorduk ve yatırıyorduk.
Ve Granny de arkadan size bakıyor.
Eyvah, kaçtık.
Aranızda bu oyunu bitirmiş olan var mı?
Ben bitiremedim maalesef arkadaşlar ya, ama belki bir gün canlı yayında bitiririz. Kim bilir.
Mehmet uyan Mehmet. Arkadaşlar, Mehmet'i uyandırır mısınız?
Oyunun sonu böyleymiş.
Flappy Bird.
Bu oyun bir eskiden çok popülerdi arkadaşlar. Çok zor bir oyun. Çok zor bir oyun.
2015 yılında popüler olmaya başlayan bu oyun oynayanları sinir etmeye devam ediyor.
Aynen. Çok popülerdi yani.
Kullanıcılar bu oyun hakkında komik paylaşımlar ve oyunu geçememenin hayal kırıklığını anlatıp durdular.
Hemen böyle çok çabuk yan oluyordunuz arkadaşlar. Hemen kaybediyorsunuz. Zaten parçalayacaksa adam.
Çünkü Flappy Bird'ü bitirmek neredeyse imkansızdı.
<laughs>
Hatta 5
Mehmet uyan.
Mehmet uyan, Mehmet uyan, Mehmet.
puan almak için bile saatlerce uğraşan dahi olmuştu.
Aynen. Eskiden çok popülerdi ama.
Çoğu kişi oyundan nefret etmesine rağmen bir türlü bırakamıyordu.
Herkes bu oyunu bitirmenin imkansız olduğunu düşünüyordu.
Bitiren vardır muhakkak.
Ta ki biri bunu başarana kadar.
Evet.
Saatlerce uğraştı ve oyunun sonuna gelebildi.
Şimdi hatırladım. Sonunda galiba Mario falan çıkıyordu arkadaşlar. Montajlarken hatırladım. Heh, tamam. Mario çıkacak galiba sonunda. Öyle hatırlıyorum ben. Montajda koymuştum çünkü.
999 sayı aldıktan sonra kuş Mario ile karşılaşmış ve oyun da bu şekilde bitmiş.
Aha, aynen Mario çıkıyor.
O kadar uğraşmasına rağmen hayal kırıklığını düşünebiliyor musunuz?
Ulan düşünsene burada yan oluyorsun. <laughs> Tam sonunda yan oluyorsun arkadaşlar.
Siz bir oyunun sonu için bu kadar uğraşır mıydınız?
En baştan başlamak zorunda kalıyorsun, düşünsene. <laughs> Deli olurum ben, yemin ederim. Yani en sonda yan olsak var ya, deli olurdum ben muhtemelen.
T-Rex oyunu.
En çok merak ettiğim oyun arkadaşlar.
Bir nedenden dolayı internet bağlantınız kesildiğinde artık internete erişiminiz olmaz.
Lan bu oyunun sonu yok muydu acaba? Bence sonu yoktu bu oyunun ama bir sonu olsaydı güzel olabilirdi bence.
Fakat bu sırada Google can sıkıntınızı giderecek basit bir T-Rex oyunu sunar.
Sanırım bu oyunun sonu yok arkadaşlar.
Bu dinozor ile engellerden atlayabilirsiniz. Ve her ilerleyişinizde oyun hızlanır ve daha da zorlanır.
Az oynamadım. Bazen interneti kapatıyordum arkadaşlar bilerek oyun oynamak için.
Peki oyunun sonunda ne oluyor?
<laughs>
Oyunun sonlarına doğru karşınıza doğum günü pastası çıkıyor. Ve onu aldığınızda kafanızda hoş bir parti şapkası oluyor.
Pasta ne alaka? He, ayrıntı, ufak ayrıntılar eklemişler. Bu oyunun bence sonu yoktu Kübra. Bence yoktu yani. Ben öyle hatırlıyorum.
Gece modunda da bu şapkanın rengi değişiyor. Ve elbette oyunun sonu şu şekilde bitmiyor.
Gece modu da var. Lan ben bu kadar ilerlememiştim. Oyunun sonu böyle mi bitiyor? Aga be, hayır ya. Lan sonu böyle olamaz. Sevdiği ihanet etmiş.
Gün boyu az sorunu yaşayanlar bilir.
Fake'ti değil mi bu?
Bu oyun sonsuzdur.
Kesin fake'ti. <laughs> Aa, Kübra bizi kandırdı arkadaşlar.
999.999 alsanız bile oyun baştan başlamakta.
Aynen bitmiyor. Keşke bir sonu olsaydı, daha güzel olurdu bence.
Subway Surfers.
Evet. En merak edilen oyun. Bunun da bence sonu yoktu arkadaşlar.
Herkesin bir zamanlar keyifle oynadığı Subway Surfers oyununu mutlaka biliyorsunuzdur.
En çok indirilen oyun galiba mobilde Subway Surf arkadaşlar.
Sizi yakalamaya çalışan bir trafik görevlisinden engellerden atlayarak kaçmaya çalışıyorsunuz.
Lan biz onun peşinden koşuyoruz. <laughs> Nasıl oluyor bu? Dayıya bak. <laughs> Hiç yakışmamış bu arada o kıyafetler ona.
Peki hiç oyunun sonuna kadar geldiniz mi?
Oyunun sonu yok.
Gelemezsiniz.
Aynen.
Çünkü bu oyun sonsuzdur.
Aa, hayalleriniz yıkıldı değil mi arkadaşlar?
999.000 puana dahi ulaşsanız bile oyun devam edecektir.
Bitmiyor oyun.
Fakat oyunun bir sonu olsaydı daha heyecan verici olabilirdi diye düşünüyorum.
Arkadaşlarımla yarışırdım ben bu oyunda arkadaşlar. Evet, daha güzel olurdu. Mesela sevdiğimiz kız yanına falan gitseydik çok güzel olabilir değil mi sonu?
Siz bu oyunun geliştiricisi olsaydınız bir son ekler miydiniz? Yorumlarınızı bekliyoruz.
Kesinlikle eklerdim ben. Evet be. Eski günler.
Ateş ve Su.
Ateş ve suyun sonu vardı galiba ya ama hiç görmedim ben. Hiç görmedim.
Herkesin küçüklüğünde eğlenceyle oynadığı Ateş ve Su oyununu bilmeyen yok.
Bir finali var mıydı acaba ya? Hatırlamıyorum arkadaşlar bunu. Çünkü hiç bitirmedim ben.
Ateş ve Su engellerden geçerek ve elmasları da alarak evlerine ulaşmaya çalışırlar.
Hep oynuyorduk, yarım kalıyordu. Aynen.
Ayrıca suyun ateşe ve ateşin de suyun yerine gitmemesi gerekir.
Evet.
Peki siz bu oyunu hiç bitirmiş miydiniz?
Kübra'yla az oynamadık bunu arkadaşlar. Çok oynadım Kübra'yla.
Söylenenlere göre oyunun son sahnesinde ateş ve su birbirlerine sarılıp buharlaşırlar.
Aa, güzel epik bir sonmuş. Bu teori.
Elbette bu bir söylenti.
Aha.
Ancak çocukluğumuzun oyunu olan Ateş ve Suyun sonu böyle olsa eminim daha çok ilgi görürdü.
Bence böyle olsa süper olurdu. Aynen. Yani bir son ekleseler de güzel olabilirdi ya.
Ya siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyoruz.
Aynen, yorumlar kısmında belirtin arkadaşlar yorumlarınızı. Güzel olabilirdi bence ya. Galiba bitti.
Evet arkadaşlar, derlediğimiz 5 oyun sonu bunlardı.
Evet. Arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Güzel bir video hazırlamak istedim sizlerle. Güzel bir tepki videosu oldu. Artık böyle tepki videolar çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Devam edeyim mi sizce? Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Gelecekte bugün sizlerle birlikte bugün sizlerle birlikte kimsenin görmediği 5 oyun sonuna göz attık arkadaşlar. Güzel bir tepki verdim. Montaj hakkında falan bilgi de verdim size. Yani bunu ben zaten montajlamıştım. Denildiği üzere. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Gelecekteki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Eğlenceli kalın arkadaşlar.